Diğer soruma geçiyorum hocam. Geçebilir miyim?
Evet.
En çok etkilendiğiniz şair veya şiir, şair ve şiiri nedir?
Necip Fazıl, İstanbul.
İstanbul. Bir önceki röportajınızda da belirtmiştiniz sanki son postunuzdan okumuştum hocam ben.
Aynen, aynen. Benim hala tüylerim diken diken oldu.
Okumak ister misiniz hocam ekranı?
Ee, şimdi bu sefer röportajı tamamlayamayabiliriz. <laughs>
<laughs>
Yani o, o bir gün belki size e, özel bir kayıt.
İnşallah hocam. <laughs>
Evet.
Çalışmak mı insanı başarıya götürür, yetenek mi? Bu çok klasik bir soru ama hocam ben bunu sormayı çok seviyorum.
İkisi, ikisi de lazım. Sade ikisi de lazım. Yani e, kendinizi geliştirebilirsiniz çalışarak, üreterek kendinizi geliştirebilirsiniz.
Evet.
Yeteneklisiniz ama hiçbir şey yapmazsanız hiçbir şey olamazsınız yani.
Evet.
Emek, emek çok önemli.
Emek şart.
Emek çok önemli. Emek vermeden olmuyor. Evet.
Şimdi hocam size özel sorularımızı bitirdik. Kitabınızın içinden hocam üç tane metinden soru belirledik. Bu soruları size sormak istiyorum.
Evet.
Şöyle. Şöyle bir yağmur yağsa ve şehir ruhuyla beraber tertemiz yıkansa. Hocam bu metninizde insanların ruhunun yağmurla temizlenmesinden bahsettiniz. Buradaki yağmur tam olarak ne hocam?
İyilik, merhamet, güzellik, sevgi. Çünkü şimdi çağımızın getirdiği e, hayat şartları belki, belki işte yaşam tarzı, ikili ilişkilerimiz köreltti.
Evet.
Ve insanlar birbirine güzel bakmıyorlar bazen. E, o kirlenmişlik belki. Hani güzel bakmama bana kirlenmişlik gibi geliyor. Oysa birbirimize ne?
Evet.
Nedir ki? Yani bırakıp gideceğiz her şeyi. Birbirimize güzel baksak.
yüz yıllık çok kısa bir hayatımız var zaten.
Yani niye iz bırakalım birbirimize böyle güzel rayihalar bırakmayalım?
Baki neden olmayalım değil mi hocam?
Güzel güzel bir şeyler bırakmak lazım. Hani, muhtemelen öyle hissettiğim bir zamanda yazmışım bunu.
Kendinizden yani bu hayatta bir izi, iz, bir isim bırakmak istiyorsunuz. İnsanlara da bir küçük hafızalarında bir yer mi bırakmak istiyorsunuz hocam?
Yani aslında yaptığımız her şey aslında şey, insanın var olma, görünme çabasına giriyor sürekli.
Tamam.
Yani yazıyorsun, e paylaşıyorsan ben de varım diyorsun yani. Ben de görünüyorum, ben de buradayım. Varlığımızın sebebi aslında.
Mesela bize de bir iz bıraktınız hocam mesela. Bir gurbet hocamız vardı, bize destek oldu mesela. Ekibimize destek oldu. Bizim bu video çekme imkanı.
Yani siz de bende iz bıraktınız ama.
<laughs>
Güzel çocuklar vardı. Beni hiç tanımıyorlardı ama bana ulaştılar.
Evet.
Ve biz onlarla beraber olduk.
Siz de bende iz bıraktınız. <laughs> Ve güzel yani, keyifli.
Hocam şey demişsiniz, adın, adım gurbet olunca hep gurbette kalıyormuşum. Hep özlem çekiyormuşum. Ananı babanı kardeşini özlüyormuşum. Hocam e, siz aslen Diyarbakırlısınız herhalde, doğru mu biliyorum? Değil mi?
Ee, onun uzun bir hikayesi var. Köken ora. Oranın da öncesi var.
Evet.
Daha gerilere giderseniz Türkler Azerbaycan'a kadar uzanıyor. Ee, ama Ege'ye yerleşmişler. Azerbaycan, Diyarbakır, sonra Ege, Ege'ye yerleşmişler. Ee, ama şöyle, benim aileden hiç kimsem yok burada <laughs> Adana'da. Bir kardeşim İstanbul'da, biri Bursa'da, biri Manisa'da, biri Mardin'de. E, ailem orada. E, şöyle, hem yalnızım hem çok kalabalığım aslında. Çocuklar, gençler, arkadaşlarım, dostlarım, çok fazla insan var.
Evet.
Ama hani şey derdi fakültedeyken Osman Kemal Kayran muhteşem bir hocadır. Ee, onun hayatımda etkisi çok büyüktür, izi çok büyüktür. Ee, Allah onu nur etsin. Ee, hala görüşürüz, görüşürüz ee, diyorum. Ee, çocuklarınıza gurbet, hasret, böyle acıklı isimler koymayın demişti fakültedeyken bir dersimizde.
Evet.
Ee, ismin ağırlığını yaşıyorsunuz ya. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde. Yani o gurbeti ben hep yaşadım. Hem ruhumda yaşadım hem de e, gerçek anlamda da gurbetteyim.
Hocam peki gençlere eğitim hayatları, mesela lisede adam gurbette olmasını önerir misiniz gençlerinize?
Şöyle, hayat sizi hep, e, yani aileler sizi kavanozda tutmayacaklar. Biz şu an şey yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızı kavanozda tutmaya çalışıyoruz. Korkuyoruz. Yani bir şey olacaksa zaten olur. İstediğimiz kadar kısıtlayalım. Hani klasik Kız Kalesi efsanesi vardır ya, kral kapatır işte kızını yılan sokmasın, bir şey olmasın diye, ama kaderde olan gerçekleşir.
Evet. Evet. Ama bulur onu.
E, bir şey olacaksa olur ama çocuklarımızı da kavanozda yetiştirmeyelim. Yani hayatı öğrensinler, insanları öğrensinler, ayaklarının üstünde durmayı öğrensinler, yaşamı öğrensinler.
Sorumluluk sahibi.
Yani ha, evden gitsin, eve gitsin. Evet benim kafam rahat olsun. Evet eve geç kaldı mı korkmayayım. Hani nerede olduğunu bileyim, gidip alabileyim. Ama değil yani, hayatı boyunca değil. Pat diye hadi ben öldüm gittim.
Allah.
Yani hani hayatta öyle bir gerçeklik var.
Evet, hayat. Evet.
Yani onu hayatına yükleyemeyiz biz çocuklarımızı. Ha, tabii güzel yetiştireceğiz, güzel ahlak vereceğiz, güzel davranışlar vereceğiz. Kendini korumayı da öğreteceğiz çocuklarımıza ama kanatlarını açıp uçmalarını da izin vereceğiz ya. Hep, hep kanatlarını kapatıp yanımızda tutmayacağız çocukları.
Gençlerimize sorumluluk sahibi, hayatın gerçeklerini öğret. Hocam bir de sizin bu Benim en çok hoşuma giden mısralarından bir tanesi. Gençlerimize böyle motivasyon veriyorsun. Güçlü olmalısın, inançlı olmalısın, imanlı olmalısın. Hayallerinden vazgeçtiğin gün artık sen yok olursun. Yaşamak mı istiyorsun? Hayallerini kucakla. Git onun peşinden. Kimi zaman düş, kimi zaman uç, kimi zaman yerle bir ol. Ama asla vazgeçme. Vazgeçtiğin gün, işte o gün senin ölümündür. Baki mi kalmak istersin? Yoksa toprak mı olmak, olmayı dilersin? Yok mu hiçbir şeye hevesin? Sen varsan, nefesin varsa yeter gücün. Yeter senin bu vaadin. Bu bayrağın eşsiz varisisin. Sen ruhunun ilhamını dizelerisin. Hocam bu burada yani gençlerimiz mesela çoğunluğu hocam internetten dolayı hocam e, birazcık böyle çürüyorlar hocam. İçten içe gençlerimiz sürekli işte okuldan geliyor, akşama kadar internete bakıyor. Varsa dersi yapıyor, yatıyor. Bu gençlerimizi e, hem vizyon vizyon olarak hem böyle gerekse kültürel olarak güçlendirecek, sıkı tutacak şeyi siz bize verebilir misiniz? Çünkü sizin de bir tecrübeniz var sonuçta.
Yani şöyle yatarak, ağlayarak veya birilerinden medet umarak hiçbir şey olamazsınız.
Hı hı. Değil mi?
Siz siz olarak kendinize güveneceksiniz. Bakın bu e, kapıyı açacak kilit sizsiniz. Anneniz, babanız, öğretmeniniz değil. İş sizde bitiyor. Siz güçlü olacaksınız.
Atılgan olun.
Yani anneniz, babanız işte sınav kazanacaksınız. Hocalar gelmiş, dershaneye gitmişsiniz. O olmuş, okul öğretmeniniz canhıraş uğraşıyor. Hayır değil ya. Siz istemezseniz hiçbir şey olmaz.
Kendi
Hiçbir yere varamazsınız. Siz isteyeceksiniz. Siz ben de varım diyeceksiniz. Ben en akıllıyım, en zekiyim, en çalışkanım diyeceksiniz. Yani hiç kimse bir diğerinden çok dahi falan değil. Çalışan, emek eden, uğraşan, vazgeçmeyen, pes etmeyen hedefe varıyor. Ve hayatta gerçekleşmeyecek hiçbir şey yoktur. Eğer inanırsanız, çabalarsanız, ha bugün değil, bir ay değil, belki bir yıl, üç yıl değil ama eninde sonunda o size geliyor ve bir şekilde buluyor veya siz onunla kucaklaşıyorsunuz. Ulaşırsınız. Ulaşırsınız. Ama vazgeçerseniz, en küçük bir şeyde hemen yıkılır, yerle yeksan olursanız kusura bakmayın. Herkes üzerinize basıp basıp geçecektir. Kimse size acımaz. Kimse size acımaz. Anne babanız üzülür, siz üzülürsünüz ama kimse de artık elinizden de kalkıp da, e, tutup da kaldırmaz. Kaderinizle baş başa kalırsınız. Çürümek mi istiyorsunuz? Var olup en iyi mi olmak istiyorsunuz?
Öyle.
Siz üzülüyorsunuz diye dünya sizin için durmuyor diyorlar. Yani
Durmuyor. Dünya dönmeye devam ediyor. Hayat devam ediyor. Sizin acılarınızın etrafında yaşanmıyor hayat. Sizin başarınız veya başarısızlığınız etrafında yaşanmıyor.
evet. Vazgeçtiğimiz gün biteriz yani.
Bitersiniz, yok olursunuz. Yani ee, yok olan yığının toprağın bir parçası. Toprak bile üretiyor. Yani siz e, toprağa girdiğinizde bakın çimi var, çiçeği var. Üretiyor, vazgeçmiyor. Ne oluyor?
Bize <laughs>
Sonbaharda gidiyor bu çimler. Kışın kar, toprak kapkara. Ama bakın yeniden doğuyor. Asla.
asla vazgeçmeyiz.
İşte siz de asla var. Her zaman yeniden çimleneceksiniz, yeniden doğacaksınız ve korkmayacaksınız. Korkmazsanız bakın hayatta başaramayacağınız hiçbir şey.
Hocam e, son bir şey daha soracağım.
Yani e, şey hayali değil. Gerçekten yaşanmışlığın e, getirdiği bir şey gençler.
Evet.
Çok büyük bir şirketin C E O'su da olabilirsiniz. E, dünyanın en büyük şirketine e, mühendis olarak da gidebilirsiniz. Siz bunu yapacak potansiyeldesiniz. Onu yapanlar sizden daha zeki, daha akıllı değiller. Sadece hedeflerinin peşinden giden çocuklar.
Vazgeçmeyin.
Yani anne baba desteği, korkunç ekonomik güç falan değil. Sizde varsa oluyor. Yoksa hiçbir şey sizi bir şey yapmaz. Hiçbir güç sizi bir yere getiremez. Çekirdek sizsiniz, tohum sizsiniz. Ağacın ne kadar uzayacağı da size bağlı.
Hocam,
İsterseniz bodur ağaç, isterseniz gökyüzü.
mesela hocam Google'un C E O'su da hocam e, Hintli bir tane e, beyefendi. O da hocam babasının bir yıllık maaşıyla Amerika'ya gidiyor. Sonra Google'a C E O oluyor hocam. Ama adam asla vazgeçmiyor. Sürekli çalışıyor, sürekli okuyor hocam.
Ve defalarca başvurduğu halde gidemiyor.
Evet.
Gidemiyor. Yani yılsaydı neydi? Sıradan Hintli bir vatandaş, ineğinin peşinde bir vatandaş olacaktı yani. Öyle düşünün.
Yine dünyanın saygın insanı.
Ya benim öğrencilerimden var. Kaliforniya Üniversitesi'nde var. Ee, Yale'de var. Yani çok güzel yerlerde öğrencilerim var. E sizin gibi çocuklardı bunlar yani. Hedeflerinin peşinden gitti.
Vazgeçmiyor.
Yılmadılar, çalıştılar. Yeri oldu, mutlulukları oldu, acıları oldu ama şu anda en güzel yerlerdeler. Ve gurur duyuyorum yani. Ve sizleri de görmek istiyorum.
Sizlerin eseri bunlar hocam ama yani. Öğretmenlerimiz de bu yolda hocam çok büyük sorumluluk düşüyor. Çünkü yani hocam bir devlet yetiştiriyorlar yani. otuz yıl sonra bu çocuklar zaten bu devleti yönetecek.
Bu ülke bizim, bu topraklar bizim.
Evet.
Ee, bugün nereye git derlerse üç gün, beş gün giderim ama sonrası ben burada olmak istiyorum. Benim hayallerim, anılarım, gerçeğim bu topraklar.
Hı.
Dolayısıyla bu topraklarda yetişecekler ki de sizler e, bu toprağın yeşil olarak devamı için gereklisiniz sizler. Ülkem için, geleceğimiz için, bayrağımız için, toprağın altında huzurla yatmamız için sizlerin çok iyi olmanız gerekiyor.
Bu ülke kolay kurulmadı hocam.
Aynen.
Bizden öncekilerin sayesinde biz rahatsak biz de e, sizler için.
Bizden, bizden sonra. İnşallah. Hocam son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kitabınızda hocam sizin en çok sevdiğiniz e, eser hangisiydi hocam? Onu bize söyleyebilir misiniz?
İnsan evlatlarını ayırt etmez. <laughs> İnsan evlatlarını ayırt etmez ki.
<laughs>
Ne diyeyim? Hiçbir şey yok. Ne diyeyim?
Hocam mesela Ruhumun Perdeleri ilk eseriniz olduğu için kitabınızın adı o değil mi? Ben öyle duydum ama yanlış bir bilgimi bilmiyorum.
Yani aslında burada acılar var, sevinçler var, üzüntüler var, hayaller var, şiirler var, hayal kırıklıkları var. Onun için perdeler, ruhumun perdeleri. Yani aslında her bir kıvrım farklı bir yeri sembolize ediyor perdedeki her bir kıvrım. Ama sonuçta benim kitabım bir duadır. Allah'a verdiği her şey için şükreder.
Kitabınızda bir de hocam çokça kelamdan bahsettiniz. Kelam nedir hocam?
Kelam söz, sözdür.
Veya takipçilerimiz için bir açlık.
Sözdür, sözdür, kelam, kelamı sefer. Yani söz ülkesinde sefer eylerken iyiliğe, güzelliğe de sefer edebilirsiniz. Allah'ın varlığına, birliğine, şükre de sefer edebilirsiniz. İnsanlığa da sefer edebilirsiniz. Şirkete de sefer edebilirsiniz. Kelam benim için hakka seferdir, insanlığa seferdir, iyilik, güzellik, merhamete seferdir. Kelam onun için öyle yumuşak, tatlı bir söz kelimesindeki Z sesi bile benim kulağıma geliyor. Kelam bana daha yumuşak ve tatlı geliyor.
Hocam bir de orada Şems'in bir sözünden alıntı yapmışsınız işte. Tebessüm, e, tebessüm en en ucuz neydi? En güzel sadakadır. Vereni üzmez, alanı mutlu eder gibisinden. Hocam bu sizin herhalde yaşam felsefeniz. Çok güler yüzlüsünüz. Sürekli gülüyorsunuz. Sürekli insanlara tebessüm gösteriyorsunuz. Bunun hocam sizin hayatınızda bir yeri var mı hocam? Yani nereden başladı bu güler yüzü?
Çünkü bana mutsuz bakan insan ya da olumsuz bakan her insan e, benim o an bir enerjimi düşürüyor, beni mutsuz ediyor, motivasyonumu düşürüyor. Kendimi çok iyi hissediyorsam bile e, beni alta çekiyor. Ben kimseyi alta çekmek istemiyorum. Kimseyi mutsuz etmek istemiyorum. Bana bakan insan üzülmesin, mutsuz olmasın. Çok e, yorgun, mutsuz olduğum anlarda bile gülümsemeye çalışırım. E, çünkü karşıdakini üzmeye, mutsuz etmeye hakkım yok. Ona o mutsuzluğumu geçmeye hakkım yok. Belki benim o mutluluğum onun o mutsuzluğunu silecek, üzüntüsünü silecek.
Ya katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim gençler.
Sanırım bu kadar. İmzalattıralım mı hocam?
Çalışılmamış, güzel bir e, röportaj, güzel sorulardı. Bana keyif verdi, beni mutlu etti. Hatta ruhumu sağdı. Ruhumu sağdı. Kendimi çok iyi hissediyorum. Yani şimdi
Şöyle kalem vereyim hocam.
Gençlerin kitapları da var. Onların da.
Yani onları da unutmayalım hocam, ekibimiz.
Bizimkiler. <laughs> Onlar ayrı.
Evet. Hocam bu arada bu benim ilk röport-, röportajım, böyle gerçekten bir prodüksiyon yaparak oturulmuş. O yüzden, e, ilk röportajımızda bize destek olduğunuz için size de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yani yeriniz ayrı olacak bizim için. Teşekkür ederiz.
on iki, iki, on iki Mayıs.
on bir, on bir,
on iki.
on iki tane.
İmzam bile sevgi dolu harflidir benim.
<laughs> Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hocam başka bir şey eklemek ister misiniz?
Sizi seviyorum gençler. Sizin olduğunuz her çalışmada ben de olacağım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.